Ve hızlıca börek tarifimize geçelim. Malzemeleri gelsin. Bu iç harcı inanılmaz lezzetli oluyor. Daha önce bir benzerini saç böreğinde de kullanmıştık. 150 gram kadar kıyma opsiyoneldir. Onun dışında bütün malzemelerin közlenmiş olması tercih edilir. Peki ne var içinde? Közlenmiş soğan, sarımsak, köz patlıcan, biber, közlenmiş domates. Patlıcanınızı yazdan eminim hazırlamışsınızdır. Çünkü biz de hazırladık. Hatta burada beraber de yaptık. İşte bir poşet çıkarttım. Diğer malzemeler zaten hazır. Hepsini 200 derece fırında közlüyorsunuz. İnanılmaz bir lezzet farkı açığa çıkıyor. Dediğim gibi geçen haftaya göre bu hafta çok daha iyiyim. En azından biraz böyle yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Allah orada olanlara büyük kolaylıklar versin. Diyorum ki biz bu kadar etkileniyorsak hala orada olanlar nasıl dayanacaklar? Gerçekten bol bol dua ediyorum. Siz de lütfen bol bol dua edin. Börek yaparken ne demiştik? Her zaman iç harcı önce yapılmalı. Yufka ile buluşmadan önce oda sıcaklığına gelmeli. Bugün ben baklavalık yufka kullanacağım bu tarifte. O sebeple her şeyiniz hazır olduğunda paketi açın. Çünkü çok hızlı kurur. İç harcım için tavam ısındı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Opsiyonel, istediğiniz yağı tercih edebilirsiniz. Ben kıymayı biraz fazla kullanacağım. Çünkü bu iç harcı da hazırlayıp yine oda sıcaklığına geldikten sonra dondurucuda bekletiyorum. Şöyle ufalayarak tavama alıyorum. İyice ezerek tamamıyla kavuruyorsunuz. Diğer malzemeler pişmiş olduğu için onları aslında kavrulan kıymanın içine karıştıracağız. Kıyma kavrulurken içine çok azıcık su ilave ederseniz topaklanma yapmaz. Kıymam hazır olduğunda hemen tuz, karabiber ve baharatlarını ilave edeceğim. 2 çay kaşığı tuz, karabiber ve Hatay'dan gelen toz biberimiz. Hem çok güzel renk hem de lezzet veriyor. Hazır biberi kullanmışken tekrar hatırlatmak istiyorum. Tüm stüdyolarımız ve ihtiyaçlarımız için bütün alışverişlerimizi deprem bölgesindeki yerel satıcılardan yapıyoruz.
Yapmaya da devam edeceğiz. Instagram gülşahşen.com.tr'ye bir tane video yükledik. Kurutulmuş domatesli meze videosu. Adına da dünyanın en güzel mezesi dedik. Çünkü içindeki kurutulmuş domatesler inanılmaz güzel. Siz de bu noktalardan sipariş verirseniz biz de kendi adımıza çok mutlu oluruz. Çünkü yola çıkma amacımız neydi? Her sipariş bir destek, her sipariş bir umuttur dedik. Bütün firmaları ücretsiz olarak paylaşıyorum. Hala duymayan varsa gülşahşen.com.tr Instagram hesabından bana yazabilir. Sayfanızı göndermeniz yeterli. Ürünleri biz alıyoruz. Ücretsiz ürün kabul etmiyoruz. Tekrar parantez açalım. Çünkü sağ olun siz de teklif ediyorsunuz ama biz kesinlikle ücretsiz olarak kabul etmiyoruz. Reklamınızı, firmanızın sayfasını hiçbir ücret almadan seve seve paylaşıyoruz. Buradaki tek bir amacımız var. Deprem bölgesinde şu an hala hayatta kalmaya çalışan orta ölçekli, ufak ölçekli yerel üreticilere sonuna kadar destek olmak istiyorum. Baharatından salçasına, domates rendesinden kurusuna her şeye ulaşabilirsiniz. Bütün adresleri de tek tek veriyorum. Kıymam da hazır hale geldi. Buradan ilk olarak közlenmiş kuru soğan, közlenmiş sarımsak, közlenmiş patlıcanım, közlenmiş 3-4 tane biber ve son olarak domatesimi ilave ediyorum. Bütün paylaşım yemeklerini hazırlarken çok özen gösteriyorum. Evime gelen özel misafirlerime hazırlık yapıyor gibi hissediyorum. Bugün de bu iç harcını o sebeple kullandım. Oldukça besleyicidir, doyurucudur ve de çok lezzetli olur. Şimdi tekrar bütün malzemelerden sonra şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Baharatları yineleyeceğim çünkü güçlü aromalarına ihtiyacım var. Karabiber ve kırmızı toz biber. Baharatlarınızı da doldururken çok fazla doldurmayın. Kokusu çok hızlı kaçar. O sebeple böyle küçük küçük koyun. Bittikçe hemen cam kavanozda muhafaza edin. Oradan aktarım yaparsınız.
İç harcım hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Geldik sosumuza. Ayçiçek yağı ilave ettim. Yarım su bardağı kadar. Şurada da 100 gram kadar dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağım var. Bir parça yerleştirdim. Ocağın altını açıyorum. Tereyağı erimeye başladığı anda ocağın altını kapatıyorum. İçine süt ilave ediyorum. Bu böreğin çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Arzu ederseniz yumurta da ekleyebilirsiniz. Ama yumurtalı sosta börek böyle yumuşacık olur. Biz bugün çıtır çıtır istiyoruz. O sebeple de eklemedim. İç harcı hazır, sos da hazır. Burada hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi baklavalık yufka çok hızlı bir şekilde kurur. İlk katı yayıyorsunuz. Tam 5 kat yapacağız bu şekilde. Her kata sostan sürüyoruz. Hemen üstüne ikinci katı alıyorum. Yine güzelce sosluyorum. 5 kat bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. 5 kat yufka hazır. Burada şöyle ince bir tabaka dikkatli bir şekilde açıyorum. Burası bizim iç harcının taşıyıcı bölümü olacak. Kuru gördüğünüz her yere sosunuzdan sürün. Çok fazla suyunu almadan üstten iç harcımdan yerleştiriyorum. Dikkatli bir şekilde katlıyorum. Burada iki seçeneğiniz var. Dilimleyip pişirebilirsiniz. Rulo halinde pişirip sonradan dilimleyebilirsiniz. Ya da ben çok severim. Şu şekilde N harfi yapabilirsiniz. Birincisi hazır. Şimdi hızlıca diğer parçaları da hazırlıyorum. Unutmayın, 5 kat, her katta da bolca sos. Normal şartlarda olsam tepsiye 4 tane koyardım ama şimdi biraz sıkıştırdım. Neden? Ne yapacaktık hep beraber? Evde yemek hazırlarken mutlaka bir kepçe de deprem bölgesinden gelen dostlarımız için ayıracaktık. İşte burada da aynen o şekilde yaptım. Artan sosu da her yerine sürüyorum böreklerimin. 200 derece fırında nar gibi olana kadar kızaracaklar.
Şimdi sırada ne var? Çok lezzetli, pastanedekileri aratmayacak kazandibi. Malzemeleri gelsin. Böreğim nar gibi kızardı. O sebeple tatlıya geçmeden fırından almak istiyorum. Şu an çok sıcak ama çıtır çıtır. Gayet lezzetli, mis gibi de kokuyor. Sırada böreğimiz var. Şimdi şöyle iki tane yan yana koyacağım. Çıtır çıtır. Bir de bir tanesini kesmek istiyorum. İnanın bana dışarıda satılanlardan hiçbir farkı yok. Böreğim de hem servise hem de paylaşıma hazır. Şimdi sırada pilavım var.